Kuruş kuruş para toplanıyor. Ama bir tane adam çıkıyor. Bütün toplum yardımlaşma duygusunu paramparça ediyor.
Depremzedeler için seferber oldular, konteyner alayım derken dolandırıldılar.
Deprem bölgesine konteyner göndermek isterken toplam üç yüz bin lira civarında bir para bir dolandırıcı tarafından <laughs> alındı maalesef.
Hem kendileri hem de depremzedeler mağdur oldu. Oysa her şey İlyas Yıldız ve arkadaşlarının Hatay'a konteyner göndermek istemesiyle başladı.
Konteyner şirketiyle, şirketi olduğunu söyleyen bir adamla irtibata geçtik.
Aslında ilk etapta her şey normal bir ticaret gibiydi. Karşı taraf sürekli kurumsal bir profil çizdi. Hatta yardımsever gruba bu şekilde WhatsApp'tan imalathane aşamasındaki konteyner fotoğrafları gönderdi. O grup bu fotoğraflara inanınca konteyner sayısını artırdı ve ödeme yaptı.
Konteynerler yapıldı diye bize fotoğraf gönderdi. Oradaki depremzedelere beton dökülecek yerler falan hazırladılar.
Sonra da umutla beş konteynerin gelmesini beklediler. Günler geçti, gelen giden olmadı.
Toplam üç yüz bin lira ödeme yapıldı ancak hiçbir konteyner gelmedi. Ancak iddialara göre o numara üzerinden satışlar devam ediyor. Biz de şimdi o numarayı arayıp iddiaları soracağız.
Telefon acı acı çaldı, cevap veren olmadı. İlyas Yıldız ve arkadaşları dolandırıldıklarını anlayınca da suç duyurusunda bulundu.
Bu durum acil bir durum.